Böyle bir güzellik.
Evet, Kanlıçay Köyü Şelalesi değerli arkadaşlar.
Rabbimin adına kurban olayım. Harika bir şey Yavuz. Septik de buraya vuruyor ha. Bak, bak şu anda rüzgarı bata buraya vuruyor. Yani buradan yaklaşık 5-6 ne başlıyor? 10-15 metre. Gelişine baksana ya.
Gelişi güzel.
Tam ormanın içi.
Evet, karşınızda Kanlıçay Şelalesi.
Varsa yiğidi olan tırmansın abi.
Karapürçek'in doğal güzelliklerinden bir tanesi. Kanlıçay Şelalesi.
Dağcılara şey Yavuz. Dağcılar için tam
Aynen.
arada atacaklar.
Ama güzel esiyor ama ha, rüzgarı da iyi esiyor.
Abi diyorum ya buraya vuruyor bak. Şu anda da üşüdüm. <laughs> Üşümeye başladı. Doğal doğal yani.
Hararet.
Evet. Biraz da su geliyor bak.
Karadeniz yani. Karadeniz daha genişliyor.
Neyden su geliyor? Ne geldi? Dere takılmaz.